Son Bizans İmparatorunun ikamet ettiği Tekfur Sarayı'ndayız. Günümüze kalan tek saray olması nedeniyle görülesi yerlerdendir. İstanbul'un fethinde öncelikli hedefler arasında yer alır. Fetihte şehre giren müfrezelerin aldığı ilk imparatorluk binası olarak tarihe geçer ve Tekfur Sarayı fethin en sıcak muharebelerine şahit olur. Topkapı Sarayı'ndaki o ünlü kaşıkçı elması da burada bulunmuş. Bir dönem fil ve zürafa gibi hayvanlar barınmış, sonraları cam ve çini atölyesine dönüşmüş. 3. Ahmet Çeşmesi, Hekimoğlu Ali Paşa camilerinin çinileri burada üretilmiş.